Evet, öncelikle merhaba arkadaşlar. Az önce ne yaptım? Ben kadroları tek tek oluşturdum ama video kaydında problem olduğu için sesli cızırtılar vardı. O yüzden o videoyu yayınlamak istemedim. Çünkü gerçekten çok rahatsız ediciydi. O yüzden tek tek yine aynı şekilde neler yaptım göstereceğim. Üzerlerinden geçeceğiz. Başlangıçta şey yapayım. Hafta arasında ufak bir denemelerim oldu. O yüzden bunu video olarak kullanmak istemedim ama yine de göstermiş olayım. All Star Rare'de Apindan ve Mahmut Tekdemir muhtemelen oynamayacak iki oyuncu. Apindan'ın herhangi bir problemi yok ama Rıza Hocam kullanmıyor yani. Son maçta yedekten girdi Gutas yerine. Belki orada bir problem varsa Gutas'ta. Yine Caner Osman Paşa da çok iyi değil ama dediğim gibi Rıza Hoca ısrarla Apindan'ı kullanmıyor. Belki bu hafta kullanır. Şansım denemek açısından koydum. Mahmut Tekdemir de sakat sanırım. Gradel oynayacak muhtemelen. O yüzden onu kaptan yapıp 3 kartla bir mucize arayacağız buradan. 205 puan gelirse çok tatlı olur. Onun dışında Speedlist Limited var. Buradan belki bir umudum var. Çünkü rakipler, tüm takımların rakipleri çok zor değil. Bir tek Sivas'ın Slavia Prah'la oynuyor ama yani bakalım, şansımızı denedik açıkçası. Underdog'da da yine şansımızı deneme kadrosu oluşturduk. Çok kasmadım. Elimde ne varsa onları kullanmaya çalıştım. All-Star'da ne yaptık? Tekrar üzerinden geçelim. Anıl Demir geçen hafta 11 oynadı. Ben bunu 32 dolar seviyesinden almıştım. Neredeyse oynamayan kaleci Flor'undan aldım. Anıl Demir geçen hafta 11 yaptı ama Beşiktaş'a karşı oynayınca tabii 5 tane yedi ve çok iyi bir performans sergilemedi açıkçası. Aslında iyi bir puan yapsaydı ve haftaya da 11 oynayabilseydi gerçekten çok iyi seviyelerden satabilirdik ama şu an Flor'u 300 dolar seviyesinde olmasına rağmen yani o civarlarda gitmeyeceğine eminim. Yine de eğer elimden çıkarabilirsem Anıl Demir yerine yine aynı şekilde 11 yapmayı zorlayabilecek yedek olan bir kaleciye gidip benzer bir performansta ondan da çıkıp bu şekilde bir sirkülasyon elde etmek istiyorum. Defans hattında her zamanki gibi Onur Bulut kullandım. Onur Bulut'a güveniyorum. Yani rare kartlar arasında defans olarak en iyi kartım. O yüzden her hafta onu kullanıyorum. Çıkmadığım sürece kullanmaya devam edeceğim muhtemelen. Öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Mesela Onur Bulut kartına bakmak istiyorsunuz. Onur Bulut'un herhangi bir sakatlığı veya kart cezası var mı diye buradan kontrol edebilirsiniz. Benim geçen hafta dilim yandı biraz bu kısımdan. O yüzden olabildiğince tüm kartlara buradan bakmaya çalışıyorum. Hafta tam bitmeden böyle bir iki saat önce tekrar bakılıp işi garantiye alabiliriz. Çünkü önemli yani, o kadar çaba sarf ediyoruz. Kartlar alıyoruz, kartlar satıyoruz ve bu Underdog diyorum, All Star Rare bizim için önemli bir turnuva ve bakmamız lazım bence. En azından bir iki saat kala turnuvanın başlamasına, haftanın başlamasına buradan bakmanızı öneririm sizin de. Dediğim gibi Onur Bulut'u defans hattında kullandım.
Orta sahada Gradel kullandım çünkü Efkan'la Mahmut sakat olarak gözüküyorlar. Net bir bilgi yok ikisinde de. Baktım, biraz araştırdım ama herhangi bir bilgi bulamadım. O yüzden Gradel kullandım. Fenerbahçe her ne kadar rakip olsa da yapacak bir şey yok. Forvet olarak elimde zaten Gavranovic var, 11 oynayan ve performansı son haftalarda gayet iyi. Yani bu kadar, burası bu şekilde gitti. Onun akabinde kalan kartları Under Rare'e yolladım. Efkan'ın durumu belli değil ama oraya koyabilecek daha mantıklı bir kartım yoktu, o yüzden onu koydum. Daha sonrasında Spills Limited'da Beşiktaş ve Sivasspor stackledim diyebilirim. Bir de Akkan var tabii, oynayan kalecim olarak sadece o var şu an elimde. Yani buradan çok büyük bir beklentim yok. Biraz sürpriz olma ihtimali olursa belki olur. Sivasspor Fenerbahçe ile oynuyor. Beşiktaş Galatasaray maçı var falan. Ama en azından denedik diyelim. Under 45'te de açıkçası yani elimde olan kartları koydum. Underdog Limited'da yine İstanbulspor ikilisini koydum. Etemi ve Topalli. Gradel'le Kolovetsius da Underdog kapsamında olduğu için onları da denedim. Aynı şekilde Challenger Europa'da kalan kartları elimde kalıp kalıp daha iyi skor yapabileceğini düşündüğüm kartları ekledim. Buraya da All-Star'a da yine aynı şekilde kalanı, ondan da artanları buraya koydum. Daha sonrasında Casual'ı kurup Casual'da da işte neyi mantıklı görüyorsam onları da oluşturdum ve bu haftaya muhtemelen bu şekilde gireceğiz. Dediğim gibi Anıl Demir'den çıkıp yine farklı bir karta yönelebilirim potansiyel ilk 11 yapabilecek önümüzdeki haftalarda. Zaten Dünya Kupası da geliyor. Büyük bir aylık ara var. O kısımda biraz üzücü açıkçası çünkü Dünya Kupası'nda biraz boşlukta kalacağız. O tarafa çok yönelmedim çünkü yani bir aylık bir süre için o kısma yönelmek çok mantıklı gelmedi. Ve kart fiyatları çok fazla yani bir aylık bir süre için o kadar yatırım yapmak istemedim açıkçası. O yüzden orada olabildiğince elimizde bulunan kartlarla artık ne yapabiliyorsak onları yapacağız. Yani videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok tatlı olur. Herkese iyi haftalar diliyorum. İyi puanlar, iyi sıralamalar, iyi thresholdlar diliyorum. Umarım şans yanınızda olur. Hoşça kalın.